Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ister et ve tavuk yemeklerinin yanına, isterseniz de kahvaltılarınızda hazırlayabileceğiniz fırında patates kızartması tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için kişi sayısına göre patates kullanabilirsiniz. Ben beş altı tane büyük boy patates kullandım. Patatesleri soyup yıkadım ve elma dilim doğrayıp hazırladım. Tuzunu ekleyelim. Bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ekleyelim. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Eğer isterseniz yağ miktarını biraz daha azaltabilirsiniz. Ama çıtır çıtır olmasını istiyorsanız yarım çay bardağı zeytinyağıyla kızartabilirsiniz. İyice karıştıralım. Tepsiye dizelim. iki yüz derecelik alt üst ayar fırına verelim. İyice kızarana kadar pişirelim. Eğer isterseniz derecesini en yüksek ayara alıp iyice üzerini kızartıp fırından çıkarabilirsiniz. Bir tabağa alalım. Ketçap ve mayonezle veya baharatlı yoğurtla servis edebilirsiniz. Ya da et ve tavuk yemeklerinizin yanında da servis edebilirsiniz. Çıtır çıtır nefis patateslerimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.